Selamlar millet, ben KaTaLi. Bugün jungle'da Evelynn oynuyorum ve rakip jungle'da Lee Sin. Yenilmezle girdim. İnşallah güzel bir maç olur. Bizim takım ve rakip takımın isimlerini okuyup başlayacağım. Kemil, OnlyFans, NTI, NTI, İngiliz NTI mı? Evet, NTI, Rigby, Qualex, Hyperions, Revelation, RC Mid, A1000 Jo 41B, Dark Mage, AQQQQAI.
Haritanın simetrik tarafındasın.
Evet, isimleri okudum.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Başlayalım maça. Ejder koridoru tarafındaymış Blue. Bu bizim için iyi.
Acaba bugün kimin hayatını karartsam?
Ben yardım lazım deyip başlıyorum. İnşallah yardım eder Galio'yla
Minyonlar harekete geçti.
Varus. Galio ediyor. Varus. Varus.
Tehlike.
Varus. O da edecek galiba.
Geliyorum.
Varus. Edersin yani.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Ya o kadar şey yaptım. O kadar geliyorum SS'i attın. O kadar şey yaptın. Gelmedin ya. İşte. Neyse.
Yetmez mi?
Zaten ADC'ler neden bilmiyorum yardıma gelmiyor Blue'ya.
Peki.
Neden bilmiyorum, öyle bir huyları var.
Alt kule saldırı altında.
Genel olarak. Şimdi Evelynn'in şöyle bir özelliği var. Dördüncü item'ı veya üçüncü item'ı tamamladığınız zaman direkt tek atıyor.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Direkt tek atıyor.
İlk kan döküldü.
O tek atma olayı çok iyi.
Takımından biri katledildi.
Galio vs Malphite ikisi de normalde support olarak kullanılmayan supportlar.
Rakip katledildi.
İkisinin vs'sini izliyoruz.
Benim sevgim acıtır.
Ben de katılacağım şimdi o vs'ye. Benim zevkim acı.
Gözünü zaten
Geliyorum. Bir rakibi katletti.
Deyip kestim Malphite'ı hemen.
Takımından biri katledildi.
Flash EQ ile. Önce de atabilirdim
Yüzünde açan o güllere dikkat et
Geri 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 geri.
tabii ki adama fark yapmıştım.
tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Şimdi Yampiri'nin canını azalana kadar çarp atmayacağım. Biri gelir çalar filan. Kötü olur sonra.
Orta kule saldırı altında.
Benim sevgim acıdı.
Kaçar. Lee Sin'e beklemiş.
Gel biraz canını.
Alt kule saldırı altında.
Neyse sorun yok. Hafif bir vergi aldım.
Yürümeyen her ilişki.
Buradaki şeyleri almış. Buradaki ampili almış. Red'im var değil mi? Var, tamam. Kalbi bıraktım red'ime. Alıyorum.
Aa, gözyaşları nerede ama?
Geri çekil.
Bloğumun süresi bitmiş bu arada.
Kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Geliyorum.
Takımından biri katledildi.
Size de o pozisyonda kesemem ya.
Takımından biri katledildi.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Üst kule saldırı altında.
Gel. Wukong. Güzel olur yani gelirsen.
Bir rakibi katlettin.
Helal.
Başla.
Şimdi nasıl bende kaldık? Chu'yla bende kaldı. Bende kalmasa daha güzel olabilirdi ama neyse
Ne zaman çekip gidip?
Orta kule saldırı altında.
sorun yok. Hemen alt itemlarını alacağım.
Üst kule saldırı altında.
Ebedi kürenin.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Hemen blue tarafından devam ediyorum. Lee Sin gelip Wukong kesti var.
Takımından biri katledildi.
Sorun yok. Şöyle bir combo yaptığımız zaman şimdi bile Blue'ya bu kadar vuruyorsak düşünün.
Acıyı tatmadan zevk.
Rakip seriye bağladı.
Ben Gromp'u da alacağım. Gromp'u da almaktan yanayım.
Alt kule saldırı altında.
Çığlıkları alayım.
Şimdi hem bota hem küçük bir mide hem de şeye gank attık.
Orta kule saldırı altında.
Z.
Ejder ortaya çıktı.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Base'e kadar yürümüş olma ihtimali var.
Takımından biri katledildi.
Keşke direkt ultiyi çaksaydım.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Alt kule saldırı altında.
Ama Malphite'e uyarı verdi bu. Güzel olmadı. Ama orada kalbe atmak zorundaydım.
Alt kule saldırı altında.
Yoksa sıkıntı yaşayabilirdik.
Bağladım. Rakip seriye bağladı.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Aman vermiyorsun.
Kai'Sa'ya kalbi attım.
Buraya kadar. Orta kule saldırı. Geri çekil.
Patladı kalp ama ben yetişemedim.
Yok ya, şu an bir şey yapamayız.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Gidip ejder alıyorum. Gidip ejder alıyorum. Totem geldi. Totem yedik.
Geliyorum.
Malphite geldi.
Rakip katledildi.
Lee Sin arkasından.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Güzel, ejder almıyorlar. Burada base atabilirim.
Geri çekil.
Evet, iyi, küremi bitirdim.
Takımından biri katledildi.
Bak sen.
Direkt Rabadon rushlayacağım. Erken alırsam Rabadon'u güzel olur.
Başla. Başla. Geri çekil.
Şimdi Lee Sin'i bizim kata kesiyor.
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Eskiden yalnızca bir...
Bu bizi baitler keser.
Üst kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında. Vadinin alameti ortaya çıktı. Rakip katledildi.
Varus'a salmaya çalıştım onu.
Rakip aman vermiyor. Buraya kadar.
Saldım onu. Zaten ölecektim. En azından bir kill salmış olayım dedim ve ejder gidiyor.
Seriye bağladı.
Onu da fark ettim.
Buraya kadar.
Varus bir tane Q atsam belki bir çalarsın ha. Yani bir ihtimal. Adam da çarpı atmadı gibi.
Rakip takım ejderi katletti.
Hani o kadar uzun sürmezdi çarpı atsa. Kesin çarpı atmadı.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Bakalım. Hayır, çalmayı denemeyeceksen neden gidiyorsun?
Çığlıkları alayım.
Yani.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Geliyorum. İlk kule yerle bir oldu.
Bilme. Bunu biz savaş yaparken arkada...
Yüzünde açan o güllere dikkat.
Neyse.
Bir rakibi geliyorum.
Hiç ulti atmaya ihtiyacı duymadım.
Geri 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 çekil.
Benim sevgim.
Direkt gidip Malphite'i kesmeye odaklanacağım. Şu an kesemem. Kai'Sa'ya odaklanayım.
Başla.
Kai'Sa.
Yürümeyen her ilişki.
Where are you? Gel bakayım. Tamam, sen kessin onu.
Rakip katledildi.
Çalmak istemedim. Blue alınmış.
Sabır.
Acıyı tattıkça
Takımından biri katledildi.
Görüş verdim. Görüş verdim.
Atsana bir o şeyi.
Geliyorum.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Şeyi.
Takımından biri katledildi.
Bir totem attım.
Ne zaman çekeceğini...
Base atacağım ya.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Alt kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin. Başla.
Ben yapabileceğimi yaptım.
Rakip katledildi.
Arkadan girip Zed'i kestim.
Buraya kadar.
Wukong'dan da asist aldım. Siz oradan açın. Bir şeyler yapın. Aslında şu an vade alabilirsin ha Kata.
Geliyorum. Vadinin alametine saldır.
Alınır yani. Nice. Wukong orada o kadar süre durmaman lazım ama senin. Yani ölsen adamlar güzel Q'du bu arada.
Rakip seriye bağladı.
Q'dur Lee Sin. Ben beğendim. Üst tarafa doğru gideceğim Blue için.
Geri çekil. Rakip
Aa,
Burada bizim kata kesti onu.
katledildi.
gözyaşları nerede ama?
Geri çekil. Geliyorum. Geri çekil. Geri çekil.
Yapabileceğim bir şey yok ki. Üst üste combo yedim. Üst üste combo yedim.
Tehlike.
Rakipte çok fazla tek atabileceğim adam yok. Malphite, Yasuo, Zed, Lee Sin. Hepsi ya kaçabiliyor ya tank. Ki Malphite'de ikisi de var. Of.
Takımından biri katledildi.
Şu an Yasuo olsaydı. Beşine de ulti atmıştı Penta.
Nashor ortaya çıktı.
Pentakill.
Bir rakibi katlettin.
Tamam kestik.
Buraya kadar.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Ejder ortaya çıktı.
Gel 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 gel. Dur görünmezim. Kayısa beni görüyor şeyde.
Çocuk oyuncağı. Rakip katledildi. Son nefesini verdi.
Ama ben daha ulti atana kadar Malphite görüşümden çıktığı için şey yapamadım.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Reaksiyon veremedim. O ejderi de verdik. TF'leri bizim takım yüzünden kaybettiğimiz için.
Üst kule saldırı altında.
Yani şaka maka rakip takım çok iyi oynuyor.
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Rakip takım çok iyi oynuyor. Özellikle Malphite falan var. Rakip TFC abi. Rakip TFC.
Başla.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Lee Sin, Malphite, Yasuo. Adamlarda bir kere Malphite Yasuo var.
Geri çekil.
Hani.
Geri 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 çekil.
Acıyı tat.
Gel artık.
Orta kule saldırı altında.
Bye bye.
Tam bay baylık olmadı mı cidden?
Aman vermiyor.
Ama
Gelecek.
what? Hiç reaksiyon veremedim ki gram.
Rakip durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Helal lan kata.
Takımından biri katledildi.
Olmaz ki. Oradan kaçamazsın. Malphite var. Güzel minyon atladı. Bu arada bizim Galio Zed'i kesiyor.
Takımından biri katledildi.
Cidden mi ya?
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Lich Bane bitsin tek atacağım zaten de. Kai'Sa feci kalkan aldı. Adam hem şey bariyer hem üstüne ulti bastı. Aldı kalkan attı hesabı yok yani.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Bir rakibi katlettin.
Çarpla çaldım. İstekli şeydi.
Rakip katledildi.
Ne yapalım? Yeni bir oyuncak bulayım bari.
Onu da öleceksin diye Q attım.
Orta kule saldırı altında.
Acıyı tattıkça beni...
İkisi de çalma odaklı değildi. Yanırsam.
Aa, gözyaşları nerede ama?
Katledildi.
Güzel kata kesti onu.
Buraya kadar.
Ya bak bu tarz pozisyonlarda ejder olmuyor. Diğer pozisyonlarda ejder oluyor cidden.
Geliyorum.
Yürümeyen her ilişki yeni bir ceset demek.
Biz TF kazandığımız zaman gram bir şey yok, ejderdir bir şeydir.
Geliyorum.
Alamettir. Adamlar TF kazandığı zaman her şey
Kule yıkıldı.
önüne koyuluyor.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Yetmez mi? Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Takımından biri katledildi.
Ne yapalım ki?
Umarım bu acıtır.
Galio. Kes artık onu. Galio.
Takımından biri katledildi.
Galio. Cidden mi ya?
Bak sen.
Üst kule saldırı altında.
Cidden mi Galio ya?
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Ultim yok ki, Kai'Sa'yı nasıl keseceğim ben?
Orta kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Deneyelim.
Acıyı tatmadan zevkin değerini
Ata geldi de.
Üst kule saldırı altında.
nasıl bilecekler?
Orta kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında. Geri çekil.
Rüzgarımı hisset.
Aa, gözyaşları nerede?
Ama
Asagi.
Bye bye.
Geliyorum.
yani daha ne yapayım? Daha yapabileceğim bir şey yok.
Başla.
Bak şu an ejder var işte.
Ejder ortaya çıktı.
Şu an bir TF kazansak ejder bizde ama ejder gidiyor.
Ejder'e saldır. Ejderden uzaklaş.
Ejder gidiyor. Ejder gidiyor.
Geliyorum. Ejder'e saldır. Geri çekil.
Bütün sesleri atarsam ejderin gittiğini anlarsınız galiba. Alo. Toplan.
Başla.
Alo. Rakip kayıp atıyorum 2 saattir. Rakip kayıp atıyorum 2 saattir.
Geliyorum.
Ya.
Rakip katledildi.
Cidden ejderin olup olmadığı pozisyonlara bakacak olursak
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
bütün ejder pozisyonları bizim rakip takımı için.
Rakip katledildi. Rakip üçledi. Rakip seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Biz TF kazandığımızda ejder alamet hiçbir şey yok.
Gel biraz canını yak. Bye bye.
Yanlışlıkla ulti attım.
Rakip aman vermiyor. Katliam. Orta kule saldırı altında.
Ama
Orta kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında. Geliyorum.
toksiklik yapmaya gerek yok. Bu konu kötü bu arada. Ona bir şey diyemem.
Rakip durdurulamıyor.
Bu konu cidden kötü.
Başla.
Rüzgarımı hisset.
Bizde bir tek Katarina fena değil.
Başla.
Varus bir şeyler yapıyor. Ama yani bir şeyler yapıyorlar sadece.
Takımından biri katledildi.
Ne yaptıkları belli değil.
Bir rakibi katlettin.
Yürümeyen her ilişki.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Gram düşünmeyecekleri bir yerde. Base atacağım abi.
Dünyanın en mantıklı base atma yeri. Beni burada hani bulmaların imkanı yok.
Bak sen.
Lich puanımı aldım.
Alt kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Artık Kai'Sa'ya tek atmam lazım yani.
Alt kule saldırı altında.
Gel biraz canını yakayım.
Kai'Sa. Ya Kai'Sa what?
Rakip geçiyor.
Kai'Sa'yı tank yapan nedir?
Alt kule saldırı altında.
Kai'Sa'yı tank yapan nedir? Abi adam bildiğin tank. Bak Malmortius almış. Ona eyvallahım.
Üst kule saldırı altında.
Her yerinde kalkan var adamın. Canını azaltıyorum, bariyer basıyor.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Tekrar azaltıyorum, Malmortius'un pasifi.
Kule yıkıldı.
Tekrar azaltıyorum, ulti basıyor. Ben bu adamı nasıl keseyim? Bir de bunu şöyle Efsun'u alsa tam olacak. Wukong diyor ki killlerimi çalmasanız 5-9 olurdu.
Orta kule saldırı altında.
Sanki o çok iyi. Yani en iyi KDA'sı 5-9'muş gibi.
Rakip kendini aştı. Takımından biri katledildi. İnhibitör kulesi saldırı altında. Rakip ikiledi.
Yok abi,
Zayıf nokta.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
yapabileceğim bir şey yok ki.
Kule yıkıldı.
Anca bu.
Bir rakibi katlettin. İnhibitör kulesi saldırı altında.
Anca bu, ondan sonra da ölürüm zaten.
Çığlık.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Ondan sonra da böyle ölürüm. Yani.
Merkez saldırı altında. Merkez saldırı altında.
İki maçtır Jungle Evelynn oynamaya çalışıyorum. İki maçtır da takım feeder. Bu üçüncü maç.
Bozgun.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.